Herkese merhaba. Bugün yine bu hafta içerisinde okuduğum Köy Göçüren'in konu anlatımıyla geldim. Kendisi Şeyma Türk Yılmaz'ın bir kitabı. üç dört gün önce galiba bitirmiş olmam gerekiyor. Yani çok taze okudum. Kitabın konusuna geçmeden önce şu bilgiyi vermek istiyorum. Kitap ilahi bakış açısıyla yazılmış. Yani üçüncü kişinin ağzından yazılmış. Ve şunu da baştan söyleyeyim. Kitapta yetişkin okurlar içindir uyarısı da var. Hasret diye bir kızımız var. Kendisi bir köyde yaşıyor. Köyün bile bir tık ucra bir yerinde. Annesiyle babası erken yaşta vefat ettiği için annesiyle bir yaşam sürüyor. Tüm ev işleriyle, tarla işleriyle, her şeyle kendisi ilgileniyor. Yumurta alıp satmak tarzı her şeyle kendisi ilgileniyor. Annesi bir tık böyle kafadan kontak diyebiliriz. Yani kocası öldükten sonra kendini salmış, kızını bir nevi kullanıyor. Hasret de bunun farkında. Ama işte başa gelen dert çekilir mantığıyla annesini idare ediyor, evi geçindiriyor. De halinde bir hayat sürüyor. Sonra bir tane babasının aile dostuydu galiba. Düğüne çağırıyorlar. İşte düğün için hediye vermek istiyor ve diyor ki bizim elde avuçta hiçbir şeyimiz yok anne. Yokluktayız, sen işte hiç mi akıl etmezsin, hiç mi düşünmezsin falan. Yani evin maddi durumun da full Hasret'in üzerinde. Hasret zaten o düğüne bile hiç gitmek istemiyor aslında ama annesinin ısrarıyla mecbur o düğüne gidiyor. O düğüne gidince ona birinin baktığını fark ediyor. O da bizim erkek başrol karakterimiz Hamza. O düğün boyunca sürekli böyle bazı bakışmalar oluyor. Ama Hasret zaten uğraşmak istemiyor. Böyle bir şeyle hani ben yapamam, ben edep görmedim, ben aile hayatı görmedim, ben böyle şeylerle ilgilenemem deyip bir tık bu konuda kendini çeken bir insan. İşte o düğünün olduğu gece Hasret odasında uzanırken bazı camdan takırtılar duymaya başlıyor. Yani dışarıda bazı insanların böyle konuştuğunu duymaya başlıyor. Camı açıyor ve orada aslında sarhoş bir Hamza ve arkadaşlarını görüyor. Hamza bir nevi Hasret'in evini bulmuş oluyor. Bu düğünden hemen sonra Hamza hemen Hasret'in peşine takılıyor. İşte gördüğü yerde işte sözlün var mı, yavukluğun var mı tarzı sorular sormaya başlıyor sık sık. Hasret de bir nevi kendini kaçıyor. Diyor ben bununla mı uğraşacağım, ben böyle şeylerle mi uğraşacağım diyerek. Gerçekten bayağı komik bir karakterde. Hamza ise tam tersi, ne istediğini bilen, ilk andan beri Hasret'in peşinde olan, Hasret'i tamamen ikna etmek için uğraşan bir erkek başrol karakterimiz. Ama şöyle bir ayrıntı var ki o düğünde aslında birisi daha Hasret'i gözüne kestirmiş. Onu da zaten okuyunca artık öğrenirsiniz. E, kitabın ortalarında Hasret ile Hamza'nın evlendiğini görüyoruz. Böyle evlilik hayatlarını da okuyoruz. Hemen çok keyif alarak okumuştum. Böyle tam bir reading slump kurtarıcısı kitaplardan birisi olmuş. Okuyanlar da yorumlarını belirtirse zaten bence görürsünüz. Kitap Hamza'nın Hasret'i bulması, ikna etmesi, evlenmesi, bir tık böyle evlilik hayatlarını okuyoruz. Sonra da bazı olaylar oluyor. Bunun gibi okuduysanız sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Kısa ve öz konu anlatımım bu şekildeydi. Umarım siz de videomu beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Öpüyorum.